Balkan Teknik Servisten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir video çekeceğim. Biraz kısa olacak ama yani şu zırh tank diye geçiyor internette. En uygun olan modeli. Bunu görün diye canlı canlı. O yüzden çekiyorum. İhtiyacı olanlar vardır belki. Şu şekilde bir açalım. Evet. Şöyle bakabilirsiniz. Canlı olarak görmek daha farklı. Yani fotoğraflardakinden biraz farklı. Ama güzel. Ben beğendim. M52 modelimizi aldık. Şurada oturtturma aparatı var, yüzüğü. Şöyle. Hani buna yaslayıp bir şey izleyebiliyorsunuz. Ve araç için mıknatıs metali var burada. Burada da kamera kapağı var. Bunu böyle çekip kapatabiliyorsunuz. Biraz zor gidiyor ama güzel. Yani şuraları metal mi? Değil. Sert bir plastik herhalde. Şunlar metal vida. Yani güzel. Bu 50 lira. Yok, 45 liraydı pardon. Bir tane de cam ekran koruyucu aldık. 9H diye geçiyor. Normal bildiğiniz cam. İkisi beraber 65 liraya geldi. 67 lira mıydı neydi? N11'den aldık. Yani şunu ben size göstermek istedim. Bunun birçok rengi var. Şurasının rengi değişiyor. Gold olan, kırmızı olan, grisi var. Ben siyahını aldım. Yani şöyle bakın diye tekrar tekrar göstereyim. Şurayı da çekeyim. Burası metal. Evet. Şurası da metal galiba da değişik bir malzeme ya. Neyse. İnşallah faydalı olmuştur. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.